Selamun aleyküm, ben Berkant. No Human Not İnsan oyunu. Evet. Videomun aşağısındaki linkten oynayabilirsiniz. Böyle bir sayfa geldi. 5 saniye bekleyin. Buradan buraya basın. Buradan oyunu görebilirsiniz. Buradan tıkla. Kontrol'e bas. Bekleyelim. Download'a basın. Bekleyelim. Download'a basalım. Evet. İndirme başladı. Bekleyelim. İşlem bitti arkadaşlar. Vira yardımıyla ayıklayalım. Bekleyelim. Tıklayalım. Game'ye tıklayalım. Buradan eksemize basalım.
Bir de başka var mı?
Evet. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Settings'e geliyorum. English'i Türkçe varsa Türkçe yapıyorum. Evet, Türkçe yok. Ben bu oyuna para vermem diyorsanız benim gibi yapın. New game filan filan. Evet, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.